Evet kızım, liste çok güzel olmuş. Kızlara söyle tatlı olarak da sütlaç yapsınlar. Seniha Sultan çok sever.
Emredersiniz sultanım.
Al.
Paşalarımızın hanımlarına mahcup olmayalım da gerisi mühim değil.
Olmayız inşallah. Ben bugün epey yardım toplayacağımızı ümit ediyorum.
İnşallah.
Sultanım, şerbetiniz.
Sağ ol kızım.
Sağ ol kızım.
Sultanım, bu da size geldi.
Validem, her daim desteğim, canım, kanım, annem. Bir saat sonra payitahttan ayrılıyorum. Bir daha ne vakit görüşürüz ya da görüşür müyüz bilmiyorum. Bu yüzden de gemiye binmeden evvel sizi görmek, bir ömür yetecek kadar sarılmak istiyorum. Sizi limanda bekleyeceğim. Oğlunuz Sabahattin.
Seniha Sultan. Hayırdır? Kötü bir havadis mi?
Sabahattin bir kere daha gidiyor payitahttan. Muhtemelen bu kez bir daha geri dönmemek üzere. Beni son defa görmek için limanda beklediğini yazmış.
Gidecek misiniz?
Sebahattin bir daha bu eve giremeyecek.
Ne demek giremeyecek Mahmut?
Bu eve bundan sonra Sebahattin gibi vatan millet düşmanları, hainler giremeyecek. Bu evin kapıları bundan sonra vatan millet düşmanlarına kapalı olacak.
Ama Sabahattin değişti Mahmut. Pişman oldu.
Palavra. Sebahattin Efendi sana da bana da değiştim diyerek yalan söyledi. Palavra sıktı. Hala aynı hainliğin içinde.
Neredesiniz validem? Yoksa siz de mi artık sırt çevirdiniz bana? Gelmeyecek misiniz?
Gelmeyeceğim. Değil mi ki sen vatanından vazgeçtin? Ben de senden vazgeçeceğim.
Seniha Sultan, gelin biraz bahçeye çıkalım. Hava alırsınız, iyi gelir.
Allah'ım bana güç ver. Buna dayanmak için güç ver bana.
Elveda payitaht. Elveda validem.
Rabbimin kapısı büyüktür, kapanmaz. Umudunuzu yitirmeyin. Gün gelir her şey değişir. Bakarsınız Sabahattin de yaptığı hatayı anlar. Gelir af diler.
Ben evladımı kaybettim.
Sultanım.
Söyle kızım.
Kız mektebinin ihtiyaç listesi hazır. İmzanız gerekiyor.
Uygundur. Ver imzalayayım.
Bıçak! Elinde bıçak var!
Seniha Sultan sakin olun, bıçak falan yok.
Sultanım.
Hainsin! Sen de bir hainsin!
Sultanım!
Sakin ol kızım. Seniha Sultan sakin olun lütfen.
Muhafızlar yetişin! Yetişin, yardım edin!
Seniha Sultan sakin olun rica ediyorum. Bıçak falan değil elindeki.
Gider kadın, görmüyor musun? İkimizi de öldürecek, öldürecek bizi! Seniha Sultan!
Seniha Sultan kendinize gelin.
Derhal yakalayın bu haini, derhal!
Muhafızlar durun.
Öldürecek bizi, Bidar kadın ikimizi de öldürecek!
Aman Allah'ım sakin olun. Gelin oturun şöyle.
Hain!
Oturun biraz sakinleşin. Oturun.
Bıçak var elinde.
Seniha Sultan sakin olun. Bıçak falan değil o.